Söylemediğine göre çok.
Ee, kanka şu an on üç ya. Kötü berbat ya şu an. Şu an var yirmi kill lazım bana.
Nereye berbat abi?
Ne?
on üç kilim var, daha ne istiyorsun sen ya? Sen ne istiyorsun ya?
Yetmiyor, vermiyor. E, yetişemeyeceğiz.
Adamı bir puana doyuramadık
Araç.
Ah, araç kapat.
ya.
Düşman görüldü.
Ha orada orada. Zıplıyor mu onlar?
Kime zıplıyor?
<laughs> Kardeşim yanlış kişiye zıplıyor.
Ya.
Ha buradayız biz. Dur dur. Dur dur dur. Lan ne yaptın? Memo?
Kanka her taraf adam dolu, öyle durulur mu orada?
Tamam ilkin onları alsaydı. Tepede dursan onları alırız.
Bagi.
Tamam nerede durayım?
Hadi. Kanka şurada ya.
Abi ne yapıyorsun?
Şu işaret ettiğim yer var ya kanka, sağa bak.
Enemies ahead.
Tamam.
Orada adam var ha. Bak bunları görüyor musun?
Dur burada Memo. Memo burada dur.
Düşman görüldü.
Dur Memo.
Artık dur.
Dur artık ya. Kardeşim olmaz. Olmaz şu an bak adamların karşısında zıplıyorsunuz.
Evde de var.
Bagi kafa mı attı onlara?
Olabilir aynı.
Abi.
Heh.
Kanka öyle gitme Ersin, ne yapıyorsun?
İyi. Sis var mı? Sis sis sis. Sis var mı? Sis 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 sis. Sis lan sis. Beni öyle alamaz.
Atıyorum. Ama öyle. Kanka niye öyle bir şey yaptın Ersin?
Sağı bilmiyordum ya. Öf. Ya, benim yanıma gelmeseydin sadece satsanız şey yapardık ya.
Çok satsan da orada ölürsün ya. Çok kalabalık.
Yok siz sağa ateş edecektiniz. Sağ...
Sağı bayılttım.
Ben attım abi. Ben baydım, baydım abi.
Soldakiler kalabalık kanka, soldakiler.
Tamam onlar beni vuramazdı ki, siz satsanız vuramazlardı. Sağı kontrol etseniz ön beni vuramaz.
Kanka buraya böyle gitmemen gerekiyordu ama senin.
Ya giderdim Memo bak.
Kanka dururdun.
Bak Memo ilkin sana dur dediğim yerde dursan tamam mı? Bagiller sonradan geldi zaten. Bagiller geç geldi. İyice ortalık karıştı o ara.
Bekle bomba atacağım. Sadece tut. Aşağı atladık. Lan mouse gitti. Lan. Ya abi. Düşmana bak ya.
Adam aşağıda.
Gel.
Oğlum dur dediğimde duracaktım Memo ya.
Oyunun ortasında mouse.
Kanka durmama gerek yok. Şuradan açıktan niye koşuyorsun oraya? Ben onu söylemeye çalışıyorum sana.
Giderim giderim. Kanka sağ vuruyor beni sağ sağ. Sağdakiler ne zaman geldi? Sen tur attıktan sonra geldi.
Kanka ama on beş kilim var. Gözünü seveyim. Bak şurada dursan yirmi yirmi iki yapacağız oyunu.
Ya oynanır ya oynanır. Bir şey değil de oynanır da o an.
Solda var değil mi? Şu tepede. Olabilir bak orada.
Düşman görüldü.
Bana oradan sıktı.
Ay. Yine boşa giden bir maç.
Nereden atıyor sana?
Kanka bombalıyorum içeriye. Orada başka adam var. E, kanka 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 adam dışarıda. Musab dışarıda. Yapma. Araç var önünde, binip buraya gelebilirsin. Yukarıya attı.
Aa.
Şuraya bak. iki dakika sonra maç bitiyor ya. Anam.
otuz beş puanın garantiydi yani. Maç.
O araç sürme kanka ya. Vallahi.
Ha benim bir suçum yok orada ya bu arada.
Oğlum sen o adamları gördün mü ilkin? İki kişi zıplıyor diye orada.
Kanka adamları görmem önemli değil. Orada tamam mı?
Niye aralarından geçiyorsun?
Adamları vurduk zaten söylediğin. Söylediğiniz adamları, söylediğin adamları vurduk zaten. Oradan açıktan oraya rush atılmaz, anladın mı?
Hayır hayır sen oradan tur attın. Bak ben sana dur dedim dursan tamam onları alsam ona göre bir plan yapacağım. E bu sefer bir tur attın ortalık bir karıştı dedim ki onlar onlarla ilgileniyor. Ben o ufaktan içeri gireyim falan yaptım tamam mı? Gerek kalmayacaktı belki ona.
Tamam tamam.